Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Merhaba.
Yeni bir oyunda yine karşınızdayız. Bugün yine bizim çocukluğumuzun oyunlarından bir tanesi olan İstop oynuyoruz.
İstop. Yes.
Cenk ilk defa oynuyor, Elif ilk defa oynuyor, Yasin ilk defa oynuyor.
Evet. Yo, ben oynadım.
Elfi de oynamış. Oynadın mı?
Yasin oynadı.
Evet, köyde oynadım.
Beraber oynadık.
Oo.
Çocukluğumdan beri bunu da ilk defa oynuyorum.
<laughs> Şimdi oyunumuzu biliyoruzdur.
Evet.
Topu havaya atıyoruz, isim söylüyoruz. Elfida diyorum. Elfida topu tutuyor, istop diyor.
İstop.
Sonrasında bir renk söylüyor.
Bir renk söyle.
Rengi söyledikten sonra üzerinde o renkten varsa tutuyor, kurtuluyor.
Bulunmazsa. Yoksa da başka yerden.
Yoksa o rengi başka yerlerde arıyor kaçarak.
Yoksa da başka yerlerden. Tuttuğunda da tuttuğum elimde kalsın.
Ama bulamazsan ebeliyor.
Evet, bulamazsa ona geçiyor.
Ya tutar da tuttuğum elimde kalsın diyecek.
Tutan da tuttuğum elimde kalsın diyor.
Evet.
Aynen.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Heyecan var mı?
Başka bir şey. Evet.
Nasıl?
Başka bir şeylere de mi dokunabiliyor?
Evet,
Ama
Evet, o
dokunabiliyorsun.
evet. Ama o
Üzerinde yoksa.
renkte her şeye dokunabilirsin.
rengi başka her şey.
Mesela mavi dedi ya, mavi burada var. Yoksa eğer koşup mavi arıyoruz.
Beyaz dedi mesela, beyaz
Mesela bak direkte
Mesela
taşlara da
mavi var.
başka yerlerde.
dokunabilirsin.
O zaman büyük heyecan başlıyor.
Hadi başlayalım. Başlayalım.
Başlıyorum. Elfida.
Aa, yakalayamadı.
Stop, durun. Cenk oraya. Neyse tamam. Bir renk söyleyeceğim, o rengi tutmak istiyorum. Neyse.
Söyle.
Renk söyle.
Beyaz.
Tuttum. Tuttum, elimde kaldı. Tuttum, bende var.
Burada.
Cenk, üstünde var oğlum, üstünde var.
Tuttum elimde kalsın.
Üstünde var beyaz Cenk.
Bak montun beyaz yerleri var.
Tuttuğum elimde kalsın.
Tuttum elimde kalsın.
Tuttum, tuttum.
Tuttuğum elimde kalsın. Vurdum dayımı.
Cenk tuttu mu? Tuttu. Tamam.
Tuttu, herkes tuttu.
Yine bende.
Şimdi hemen kaçın, durun.
Nefes.
Tuttum. Stop, stop. Stop ne ya? Kahverengi.
Tuttum.
Kahverengi.
Tuttum Elif.
Elif'i yakaladı. Ben de yok.
Tuttuğum elimde kalsın.
Cenk'te var, Cenk'te.
Yakalandın Elif.
Cenk eşofman kahverengi oğlum, tuttum.
Tuttuğum elimde kalsın.
Evet.
Tuttuğum elimde kalsın.
Elif de. Elif.
Kahverengi orası çardak var ya.
Ben tuttum.
Hadi gelin.
Elif atıyor.
Hadi gelin.
İsim söyleyeceğim.
İsim söyle kim istiyorsan.
Hadi bakalım.
Hadi.
Yasin.
Yasin. Ay stop diyeceksin. Hadi.
Tamam. Yerime. Siyah.
Tuttum.
Tuttuğum elimde kalsın.
Tuttum, elimde kalsın. Tutamadı, tutamadı, tutamadı.
Tuttum, elimde kalsın, tuttum.
Ben de.
Tuttum.
Ben de tuttum.
Tuttum gelme.
Durdu.
Aferin.
Hadi gelin bakayım.
Elif.
Elif yine yakalandı.
Vurma ananı çekemedi.
Siyah var ya kızım.
Üzerinde şey siyah kızım.
Taytın siyah ya.
Tutacaksın bunu. Anladın?
Baba ben dokundum.
Tamam. Tamam, gel oğlum.
Aferin.
Aferin.
Aferin Cenk anladı.
Ama çok uzaklaşmayın.
Evet.
Evet. Kameradan gözüküyor.
Evet, çok uzak.
Annem. Annem.
Stop. Stop. Turuncu.
Tuttum elimde kalsın.
Ayşegül.
Stop. Ay. Mor.
<laughs> Bu kadar da olmaz ya.
Mor.
Ayşegül.
İstop!
Buradayım, buradayım.
İstop!
Yiğit.
İstop.
No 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 no. No.
Hayır.
Ten rengi.
Tuttum elimde kalsın.
<laughs> Tuttuğum elimde kalsın.
Tuttum elimde kalsın. Kulağımı tutacağım.
Başka çocuklar renk söylüyorum ben.
<laughs>
Sen atacaksın yukarı.
Ha, isim söylüyorum değil mi?
Evet.
Evet.
Aferin benim oğluma.
Aferin oğlum.
Şimdi.
Yoruldum. Yorucu bir oyun.
Eslem nefes.
İstop. İstop.
İstop, istop, istop. Lan.
Stop, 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 stop.
Renk. Kırmızı.
Kırmızı. Dur dur.
Kırmızı, kırmızı.
Dokunma.
Kırmızı.
Dokunma elimde kalsın.
Kırmızı.
Senin bacağında.
Kırmızı.
Senin bacağında kalsın.
Yasin, Yasin.
Gel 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 gel.
Tuttum, tuttum. Tuttum. Tuttum, elimde kalsın.
Koş koş koş.
Tuttu.
Yürüyemiyorum.
Oğlum yoruldum.
Helal helal.
Cenk de beni bırakmıyor.
Sen de var ya kırmızı, sen nereye kaçıyorsun?
O bordo.
O bordo.
Baba.
O direği tuttu. Direkte de kırmızı renk var.
Evet.
Baba. Cenk de beni tutup bırakmıyor. Yürüyemiyorum ki.
<laughs> Aferin oğlum, çak.
O da bordo. Vurabilirsin ki o bordo.
Vurdum. Bordoydu, vurdum.
O kadar biliyor, o küçük.
Ama hayır, ona
Tamam.
Hadi.
göre kırmızı o.
Tamam. Tekrar atıyorum.
Hadi isim söylüyorsun.
Versene şuradan. Ben abi yapamadım. Tekrar renk söyleyeceğim.
Hayır.
Hayır,
Evet evet. Bir daha şey yapacağım.
Evet.
ama ben demin tekrardan isim söyledim.
Evet, öyle yapmadık.
Ben de...
Tamam, bir şey olmaz.
Ha tamam tamam.
Fark etmez. Ay çok yoruldum. Bir isim söyleyeyim. Yavaş koşan birisi.
Hadi.
Cenk!
Aha Cenk yakala, Cenk topu yakala.
Cenk koş, topu yakala. İstop de.
Topu yakala, istop de.
İstop de.
Ya topu yakala.
Ya yakalayamadım.
Ya, yakala, yakala, yakala.
Yakala yakala yakala.
Tamam.
Tamam, renk söyle oğlum. Renk söyle.
Mavi diyecek.
Mavi.
Bende mavi yok.
Mavi bende var, bende var.
Ben.
Tuttum elinde kalsın.
Tuttum elimde
Vur, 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 vur
Elinde
kalsın.
Yasin.
kalsın.
Vur, vur, vur.
Tuttum elinde kalsın.
Vur oğlum, vur. Vur beni vur.
Vur onu vur.
Beni vur.
Vur.
Aa!
Aa!
<laughs> Çak. Aferin sana.
Oğlum ben oradaydım ya, yanımda var ya.
Bak.
Ne?
Abi diyecekti var ya.
Oraya kadar koşamadım ya.
Aa!
Tüh.
Kaçır!
Ben de oradan o.
Hadi isim söyle şimdi.
Kaç, hayır.
Yasin.
Yasin. Cenk kaçsana oğlum.
Dur tamam.
Kırmızı.
Aa, <laughs> Cenk vur.
Kırmızı.
Cenk.
Tuttum elimde kalsın.
<laughs>
Tuttum elimde kal.
Tuttum seni vurdum.
Evet, seni vurdu. Gel oğlum.
Yoruldum.
Gel.
Hadi şimdi sen isim.
Çok yoruldum ya.
Evet. Gel.
Kaybettin, kaybettin.
Sen şimdi hava yapacaksın.
İsim söyle. İsim söyle.
Ama geç dokundu.
Tamam.
İsim söyle.
Geç kaldım.
İsim söyle.
Hava yap.
Kırmızı. Hayır.
Hayır hayır, isim söyle.
Hayır, isim isim. Buradan isim söyleyeceğim. Hava yap.
Buradan birimizin ismini söyle.
Birimizin ismini söyle.
Hava yap.
Tamam. Efe de ablam.
<laughs>
Tuttum elimde kal. <laughs> İstop. Yanlış dedim. <laughs>
Evet.
Pembe.
Pembe pembe gönlüm sende. Elif gel Elif, sende pembe var. Gel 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 gel.
Tuttum.
Ben de pembe yoktu ya.
Arkadaşlar çok yorulduk.
Dokundum. Barbie Barbie'de pembe var.
Arkadaşlar çok yorulduk.
Aynen.
Efe de ablamda vardı.
Evet. Şimdi ne yapalım?
Kazanan kim?
Kazanan
Başka bir oyuna geçelim.
ne?
Tamam.
Değil mi? Başka bir oyuna geçelim.
Yakan top. Yakan top.
Olur.
Saklambaç. Yakan top.
Yakar top.
Onu birazdan karar verelim. Kanalımıza abone olmadıysanız abone oluyoruz.
Abone olup like atın.
Beğen butonuna basıyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Yorum atıyoruz. Ne yapıyoruz? Like.
Like. Bol bol yorum bekliyoruz
Like.
Ben bizim söylüyorum.
arkadaşlar sizden.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.